Arkadaşlar, şu an Minecraft'tayız. Reklam geldi, bir dakika. Reklam gelmemiş, tamam. Şu anda Minecraft'tayız. Ben önceden bayağı bir kastım. Şurada Netherite kostüm var. Altın kostüm var. Burada Paşa diye bir tane köpeğim var. Tavşan, tavşan. Yani gördüğünüz gibi park böyle. Üst böyle. Bayağı hoş bu arada. Aşağı indiğimde burada üstte çılgın diye bir tane at, atım var. Böyle kırmızı halı var. Üç tane de bu var at, atım. Dışarı kapıdan çıktım. Böyle camlar var. Arkadaşlar, ben bu oyunu bayağı iyi oynuyorum. İki günde böyle bayağı bir kastım. Burada böyle dağ, karlı dağlar var. Paşa, burada Paşa bir kurt, köpek, kurt mu? Yumurtada kurt yazıyor ama köpeğe de benziyor. Burada yine söylediğim gibi çılgın diye atım var. Bunda elmas zırhı var. Benim de şu anda üstümde var, elmas zırhım var. Arkadaşlar, bu gördüğünüz Minecraft'ta yaptığım evi on üzerinden kaç veriyorsunuz? Yoruma yazın. Evet, bir videonun sonuna geldim. Arkadaşlar, bu arada yarın yirmi üç Nisan bayramı. Daha hasta, birazcık hasta, boğazım ağrıyor. Görüşürüz.